Herkese merhabalar. Dönem dönem hazine arazilerinin kullanıcılarına doğrudan satışına veya doğrudan kiralanmasına dönük düzenlemeler yürürlüğe konuyor. Bu tarz satışlar yapılırken de hak sahipliği kavramı ortaya konuyor. Hak sahibi deniyor ki işte belli bir tarihten önce fiilen bu araziyi kullanan kişi hak sahibi olarak belirlenir diyor. Bunu belirleyen kurum da idare. İdare taşınmazı mahalline gelerek bilir kişilere sorarak o araziyi fiilen kim kullanıyor? Bunun tespitini yapıyor ve o kişi hak sahibi olarak belirleniyor. Mirasçılar arasındaki ihtilaf da burada ortaya çıkıyor. Çünkü eskiden beri kullanılan bir yer, babadan kalma bir yer. Mirasçılar değişik yerlere ayrılmışlar. Köyde kalan bir kişi var, iki kişi var neyse. Araziyi onlar kullanıyor. Daha sonra tespit elemanları geldiğinde o kişinin adına araziyi tespit ediyorlar, yazıyorlar. O kişi daha sonra doğrudan satın almaya başvurduğunda bu sefer diğer mirasçılar itiraz ediyorlar. Ya burası bizim babadan kalma yerimiz, bizim de burada hakkımız var diye. Burada dikkat edilmesi gereken nokta dediğim gibi fiili kullanım. O arazide fiili kullanıcı kim olarak gözüküyorsa hak sahibi orada o idare tarafından o belirleniyor. Şayet burası ortaklaşa kullandığınız veya işte babadan kalma, yani herkesin ortak hakkının olduğu bir yerse bunun idarenin kayıtlarına o şekilde geçmesi gerekiyor. Burayı biz ortaklaşa kullanıyoruz, beraber kullanıyoruz diye. Herkes adına ecrimsi çıkarılması gerekiyor. Herkesin hak sahibi olabilmesi için. Onun dışında şayet işte zamanla müdahale edilmezse, belli bir kişi adına burası tespit edilirse, tespit tutanağı düzenlenirse hak sahibi o kişi olarak belirlenir ve satış o kişi adına veya kiralama o kişi adına devam eder yani. Bu tarz şeylere dikkat etmek gerekiyor.